Selam gençler, Kimya Adasısınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi bugün test günümüzdeyiz ve dün biz derişimi anlattık. Bugün testlerimiz var, çözmemiz gereken önemli testlerimiz var. Hemen ilk dersimizde test 69'u yani sayfa 142 ve 143'ü kitabımızdan açıyoruz ve beraber çözmeye çalışıyoruz. O zaman ilk sorumuz gelsin. Evet, ilk soruda gördük ki kütlece %20'lik şekerli su çözeltisinin demiş 300 gramına 80 gram şeker ve 120 gram su ekleniyormuş. Buna göre çözeltinin şeker yüzdesi nedir diye sormuş. Hemen ne yapacağız? Bak şimdi burada öncelikle elimizdeki 300 gramın bir analiz edilmesi lazım. Yani 300 gramlık bir çözeltimiz varmış ve kütlece %20'likmiş. Hemen 300'ün 20'siyle çarpıp 100'e böldüğümüz zaman aslında bak sıfırlar burada gider, görüyoruz ki ne oldu? 60. Yani burada 60 gram şeker olduğunu anlıyoruz elimizdeki çözeltide. 300 gram çözeltimiz vardı. 60 gramı şekerse geriye ne kalır? Geriye de 240 gramlık su kalmış olur. İşte elimizdeki çözelti buymuş. Ben buna ne yapıyorum? Ben buna ilave yapıyorum. Ne ilavesi yapıyormuşum? 80 gram şeker ilavesi yapıyormuşum. Evet. Artı diyor ki 120 gram da su. Evet. Şimdi bu durumda benim elimde ne kadar şeker kalır diye bakalım. Ne kadar şeker oluştu? Evet, bu durumda yeni çözeltimize baktığımız zaman 60 artı 80'den yani elimde 140 gramlık bir şekerimin olduğunu anlıyorum. Peki ne kadar suyum var? 240 vardı zaten. 120 daha ilavesi yaptık. Toplamda 360 gram da suyumuz var diyoruz. Toplamda çözeltimiz ne olur diye bakarsak işte şu an elimizdeki çözeltimizde 500 gramlık bir çözeltiden bahsederiz. Şimdi bu durumda iki türlü yapabiliriz. İstersek formülü de yapabiliriz. İstersek oran orantılı yapabiliriz. Hangisi hoşunuza giderse. Şimdi bakıyorum benim elimde 500 gram çözelti var. İsterseniz oran orantılı yapayım ilk başta. İşte 500 gramlık çözelti içerisinde 140 gramlık şeker varsa yüzde nedir diye sormamız lazım. Hani 500'de 140, yüzde tabii ki 28 gelmiş oluyor. Cevap da bu duruma bakarsak C şıkkı olur. Bunu şöyle de yapabilirdik. Neydi? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Ne kadar çözünüyor? Elimizde 140 gram şekerimiz var çözünen bölü çözelti kütlesi 500 çarpı 100. İşte buradan %28 olarak karşımıza gelir deriz. Geldik testimizin ikinci sorusuna. Şimdi diyor ki bize aynı sıcaklıkta demiş 50 gram suya 15 gram yemek tuzu ve 100 gram suya 35 gram yemek tuzu ilave edilerek iki çözelti hazırlanmış diyor. Ve buna göre bu iki hazırlanan çözeltiyi karıştırıyormuşuz ve son durumdaki bu çözeltilerdeki yemek tuzunun derişiminin kütle yüzdesi nedir diye sormuş. Ne yapacağız burada? Şimdi bak bir daha bakalım mı? Elimde 50 gram su varmış ve bunun içerisinde 15 gram yemek tuzu varmış. Böyle bir çözeltim var. Pekala. Başka ne yapıyorum? 100 gram suyum var. Bunun içerisine ben 35 gram daha yemek tuzu ilavesi yapıyorum. İkisini karıştırırsam şimdi ne olur bu durumda? 150 gram su ile beraber toplamda 50 gram tuz olmuş olur. İşte bak olay bu.
Ben buradaki yeni durumdaki çözeltinin kütlece yüzde derişimini bulmak istersem. Şimdi elimdeki çözeltim ne kadar? 150 gram suyla 50 gram tuz topladığımda aslında elimde 200 gramlık çözelti olmuş olur. 200 gramlık çözelti içerisinde 50 gram tuz var ise acaba 100 gramlık çözeltide nedir deyip bak buradan yüzdesini bulabilirim. Yüzde ne olur? 25 B şıkkı olur. Ya da şöyle de yapabiliriz. Formülümüz var değil mi? Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Çözünen kütlesi 50 gram tuz bölü çözelti kütlesi 200 çarpı formülden gelen 100. İşte bak buradan da gene %25 gelir. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100. Unutma. O yüzden cevap da bu durumda B seçeneğidir. Geldik 3'e. Şimdi benim burada iki tane kabım var. iki tane çözeltim var aslında. Şimdi benim ne yapmışım burada? Görüyoruz ki burada eşit kütleli saf sulara üzerlerinde belirtilmiş olan miktarlarda potasyum nitrat eklenip tamamen çözülmesi sağlanıyormuş. Şimdi benim buna göre hangileri doğrudur demiş ya. Böyle kıyaslama sorularda bakıyorum ben şimdi. Suları bize 300'e 200 vermiş ya. Ben burada şöyle bir şey yapayım aslında. Sularını hani eşitleyerek normalde hani veya yüzde falan bunu denkleştirerek hangisinin daha derişik olduğunu çözebilirim. Mesela şöyle ki birinci çözeltiye baktığımda 300 gramlık suda ne varmış? 30 gram KNO3 maddesi varmış. 300'de böyleyse 100 gram suda acaba ne vardır? Tabii ki bunun 3'te 1'i yani 10 gram KNO3 çözünür. Her 100 gramlık suda birinci çözeltide 10 gram KNO3 çözülmek zorunda. Ve ikinciye bakalım. İkincide ise 200 gram su var. 200 gram suda evet 24 gram görüyoruz. KNO3 var ise acaba 100 gram suda ne kadar vardır? Yüzde ne kadardır? 100 gram suda 12 gram olur tabii ki. Evet bak bunu böyle anlamış oluyoruz. Peki bu durumda hangisi daha derişik? Derişim neydi? Birim hacimde çözünen madde miktarıydı. Bu artarsa derişim artar. Dolayısıyla birinci çözelti ikinci çözeltiye göre daha derişik değil, daha seyrelti. İkinci çözelti daha derişik. Bu ifade yanlış oldu. Devam ediyoruz. Şimdi ikinci çözeltinin çözünen bölü çözücü oranı birinci çözeltiden büyüktür. Bu zaten hani derişimi ifade eden bir değerdir. Baktığım zaman birinci çözeltide ne vardır? 10 bölü 100. Evet, ikinci çözeltide ise 12 bölü 100. Evet, bu durumda ikinci çözelti daha yüksek bir derişime sahip. O yüzden bunu kabul edeceğiz. Ne diyor? İkinci çözelti doygun ise birinci çözelti doymamıştır. Şimdi eğer ikinci çözelti zaten daha derişimde, derişik değil mi? Hani derişim kıyaslaması yaparsak ikinci çözelti aslında birden daha derişikse biliyoruz zaten bunu. Şimdi bak görüyoruz ikinci çözeltinin 100 gramında 12 gram madde çözünüyor. Bu bir kuralsa yani bu durumda bu bir doygun çözelti ise ama birinci çözeltide 100 gramda 10 gram çözülmüştür. Demek ki bunu doyurmak için daha 2 gram daha madde ilavesi yapmam lazım. O yüzden birinci çözeltimiz daha doymamıştır. O yüzden bu da doğru gelir. Eğer ikinci çözelti doygun kabul edersek birinci çözeltimiz doymamış oluyor. Cevap da bu durumda D seçeneği gelir.
Geldik diğer sorumuza. Dördüncü soruda 3 tane grafiğimiz var. Şimdi bunu değerlendirelim birlikte. Diyor ki doymamış şekerli su çözeltisine aynı sıcakta bir miktar saf su ekleniyormuş. Buna göre acaba hangileri doğrudur demiş yapılan grafiklerden. Yani şöyle ki kuralda diyor ki mesela 100 gram suda sen maksimum işte 80 gram şeker çözebilirsin diye bir kural var mesela diyelim o sıcaklıkta. Şimdi sen de mesela 100 gram su var da elinde 100 gram suda mesela sende işte 60 gram şeker varmış. Yani sen mesela doymamış bir çözelti, yani 20 gram daha şeker çözebilirsin ifadesi var. Sen buna şimdi ne ilavesi yapıyorsun? Su ilavesi yapıyorsun. Yani sen biraz daha buna su ilavesi yaparsan bu durumda ne olur? Derişimin tabii ki azalır. Bak o yüzden birinci grafiğin tabii ki doğru gelecek, bunu söyleriz. Evet. Şimdi çözelti kütlesi böyle mi değişir? Şimdi bak elimizde zaten şeker, bak şöyle bir şey. Elimizde zaten bir çözelti derişimi vardı değil mi? Şöyle ki çözelti kütlesi derken hani sıfırdan başlamış. Sende zaten bir şöyle bir şey var. Hani baktığında bir kütle var. Sen o zaman şöyle bir şey çizmen gerekiyordu. Yani su ilavesi yaparak tabii ki çözelti kütlesi nedir? Çözelti kütlesi deyince çözücü artı çözünen kütlesidir. Evet. Belki çözünen miktarı değişmedi ama çözünen kütlesi değişmemesine rağmen çözücü kütlesi arttığı için çözelti kütlesi arttı. Dolayısıyla burada aslında şuradan, yani şuradan değil de şöyle bir şey başlaması gerekirdi. Bu yanlış oluyor. Peki çözünen şeker miktarı değişir mi? Hayır, değişmez tabii ki. Dipte şeker yok ki onu çözebileceğimiz suyla beraber. Sonuçta gene içerisinde 60 gram şeker var. Su ilavesi yaparsak gene 60 gram şeker çözünüyor. O yüzden bu değişmediğine göre bu da zaten doğru geliyor. Bak evet, görüyorsun ki doğru bir şekilde devam etmiş. Herhangi bir şeker kütlesinde bir değişiklik yok. O yüzden burada birinci öncül ve üçüncü öncülümüz doğru olduğu için cevap da D seçeneği olur. Geldik 5'e. Şimdi benim elimde hacimce %50'lik 1 litre alkol çözeltisi var. Gene hacimce %80'lik 1 litre alkol çözeltisi var. Mesela 1 litre dediğimiz şey ne? 1000 mililitre değil mi? O zaman mesela hani %50'lik diyor ya mesela. Demek ki burada aslında ne olur? 500 mililitre aslında elimizde alkol var diyebiliriz. Onu böyle söyleyebiliriz. 500 mililitre de saf su olduğunu söyleyebiliriz. Mesela burada %80 diyor ya. Demek ki 1000'in %80'i 800 mililitre alkol ve işte yaklaşık olarak da 200 mililitre de saf su olduğunu söyleyebiliriz. Peki bak diyor ki birim çözeltinin A kabındaki çözeltinin 3/5'i. He, bak direkt almıyoruz. O zaman şöyle yapalım aslında. Şimdi 1 litre ya. 1 litre demek 1000 mililitre. 1000 mililitrenin 3/5'ini alırsam aslında ben. Demek ki birinci kaptan ben 600 mililitre alacağım. Tamam mı? Ben bunu söyleyebilirim. Birinci kapta 600 mililitre alacağım ama bunun zaten %50 olduğunu biliyorum. O zaman 600 çarpı 50 bölü 100 yaparsam demek ki birinci kaptan aslında 600 mililitre alacağım da bunun 300 mililitresi alkoldür. Bunu ben böyle anlarım.
Şimdi ikinci kaba bakalım. İkinci kapta ise yine 1 litre 1000 mililitre ama bunun 1 bölü 5'ini alacağım. Yani o zaman 1000 çarpı 1 bölü 5 yaparsam bu durumda 200 mililitre değil midir bu çözelti? Yani 200 mililitre alacağım ben bu kaptan ve bunun zaten %80 olduğunu söylüyor. Yani 200 çarpı 80 bölü 100 yaparsak demek ki ben buradan aslında 160 mililitre alkol alacağım. Şimdi ikisini karıştırsam ne olur bak. Birinci kapta zaten 300 mililitre vardı. İkinci kapta da 160 mililitre vardı. Toplam karışımda 460 mililitre alkol var. Peki ne kadarlık karışım? Bak birinci kapta 600 mililitre vardı. İkinci kapta 200 mililitre vardı. O zaman 600 artı 200'den 800. Yani 800 mililitrelik çözelti içerisinde aslında 460 mililitre alkol var ise yüzde ne kadar var desek çözeltinin alkol derişimini hacimce bulabiliriz. 800'de 460, yüzde tabii ki 460 bölü 8 gelir. Buradan da tabii küsuratlı bir şey gelebilir. 57,5 geliyor arkadaşlar. Cevap da bu durumda B seçeneği olur deriz. Geldik 6'ya. Şimdi diyor ki kütlece yüzde derişimi ve kütlesi bilinen bir çözelti için hangileri hesaplanabilir? Mesela düşünelim. Diyelim ki %20'lik diyelim. %20'lik ve işte 200 gramlık çözelti diyelim. Böyle bir çözeltimiz var. Böyle bir çözeltide diyor ki neye hesaplayabiliriz? Şimdi bak bileşenlerin kütlesi hesaplanabilir mi? Evet bak. Diyor ki 200 gram çözelti %20'likse 200'ün %20'sini alırsan ne gelir? 40 gram mesela içinde çözünen kalır. İşte geri kalan 160 gram da çözücü. O yüzden bu hesaplanabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Çözeltinin yoğunluğu. Şimdi çözelti yoğunluğu deyince hemen yazalım. D eşittir M bölü V olduğu için çözelti kütlesi bölü çözelti hacmidir, değil mi? Şimdi sen burada neyi biliyorsun? Evet, çözelti kütlesini belki biliyorsun. Ama çözelti hacmini biliyor musun? Hayır, bilmiyorsun. O yüzden bunu hesaplayamayız. Peki çözeltideki hacimce yüzde derişimi. Sen şimdi bu çözelti oluşturan maddelerin hacimlerini ayrı ayrı bilmiyorsun ki. Nasıl yapacağız bu işi? O yüzden bu da olmaz. Cevap da bu durumda ne olur? Yalnız bir, yani A seçeneği olur deriz. Geldik 7'ye. Demiş ki 0,4 mol X sıvısı ile hazırlanan 40 mililitrelik çözeltideki X'in derişimi hacim %40'lıktır demiş. Buna göre X'in mol kütlesi nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size. Ben burada birimi yanlış almışım kitapta. Burada gram bölü, burada arkadaşlar mililitre yazmıyor yalnız. Dikkat edin kitabınızda başka bir şey yazıyor. Ben bunu değiştirdim, tamam mı? Yani yanlış yapmıştım, özür dilerim. Doğru olması gereken şey bu. Yoğunluğun birimi. O yüzden siz hakkınızı helal edin. Ama kitabımız eğer ikinci baskıya girer sizin etkinliğinizle beraber o zaman bunları değiştirmiş, düzeltmiş oluyoruz. Ama şu an ben zaten soru çözümünde düzelttiğim için siz de bunları hemen kitabınıza düzeltin, olur mu? Peki devam edelim. Şimdi diyor ki bize X'in mol kütlesi nedir diye sormuş. Şimdi elinde 0,4 mol X sıvısı varmış ve %40'lık hacimce ve 40 mililitre çözelti demiş. Şimdi bak şöyle ki hacimce %40'lık diyor ya. O zaman şimdi ben 40 mililitre çözeltinin ben %40'ını alırsam ne gelir burada bak şimdi? 16 gelir. 16 mililitre. 16 mililitre kim biliyor musun? Bu 16 mililitre X sıvısıdır.
Bunu ben burada bulmuş oluyorum. Şimdi bu durumda bak bize zaten X'in yoğunluğunu vermiş. D eşittir M bölü V'den ben X'in kütlesini bulamaz mıyım zaten? Şimdi hemen yerine koyayım. Yoğunlukta 8 bölü 10'dur zaten. Evet. Kütle bilmiyorum ben X'in kütlesi ama hacim 16 mililitre. Evet, bu 16 mililitreye ne kadar kütle geliyor? 8 çarpı 16 128 bölü 10. Demek ki burada 12.8 gram aslında elimde saf X maddesi olduğunu anlarım. Pekala. Bunun bize molünü vermiş 0.4. MA'sını soruyor. Diyor ya şair şimdi sen de herkes gibisin değil mi? Bu da tipik mol problemi gibi oldu. Yani bunun gramı var, molü var, MA'sını soruyor. O zaman yapalım şimdi. N eşittir M bölü MA diye hemen yazalım şimdi. Peki molümüz neymiş? 0.4 yani 4 bölü 10 mol. Ben burada kütleyi buldum. 12.8 MAX. Hemen buraya yazacağım. Çünkü X'in molü, X'in kütlesi, X'in MA'sı diye düşüneceğiz. Buradan da 128'i 4'e böldüğümde 32 gelir. Cevap da bu durumda D seçeneği olur. Geldik diğer sorumuza. Burada doğru yanlış tablomuz var. Buna göre işte doğrular için D'yi, yanlışlar için Y'ye yöneleceğiz ve nereden çıkacağız diye bakalım. Şimdi demiş ki birinci öncülümüzde çözeltinin demiş her 1 milyon gramında 1 gram çözünen maddeyi ifade eden derişim 1 ppm'dir demiş. Şimdi ppm'in olayı neydi? Şuydu. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bak ppm şuydu. Miligram çözünen bölü kilogram çözelti. Bak bunu ifade ediyordu. Peki şimdi bak burada zaten kaç kat var? Milyon kat var. Yani 10 üzeri 6 kat var. Çünkü 1 kilogram demek aslında 10 üzeri 6 miligram ya. Şimdi bak diyor ki her 1 milyon gramında, yani şöyle ki buraya 10 üzeri 6 gram dersem aslında 1 gram çözünen. Evet bak şimdi görüyor musun? Hani miligram bölü şimdi kilogram dediğimde aslında 1 gram bölü 10 üzeri 6 gram oluyor aslında. Dolayısıyla aslında bu ifademiz doğru geldi. Yani hani baktığında milyonda bir kısım ifadesine ulaşmış oluyoruz. Peki ppm çok büyük miktarda çözünen maddeleri ifade etmek için kullanılır. Hayır tabii ki. Çok çok hassas ölçümler için kullanıyoruz. Mesela kandaki glikoz tayini veya işte içme suyundaki nitrat iyonlarının derişimini ölçmek için falan veya işte acaba burada siyanür var mı yok mu gibi ki bunlar çok hassas ölçümlerdir. O yüzden bu ifademiz yanlıştır deriz. Yani şöyle ki mesela diyelim ki bak burada çok güzel bir şey var aslında. Bak hemen 3. öncüle bakalım. Onu öyle söyleyeyim. Demiş ki burada bak 5 ppm klor iyonları derişimi içeren havuz suyunun 1 kilogramında 5 gram klorür var mı? Bak hayır. 5 gram çok büyük bir değer kilograma göre. Yani şimdi şöyle ki bak 5 ppm klorür demek ne demek biliyor musun? 5 ppm klorür şey demektir. 5 miligram madde var. Nerede? 1 kilogram çözeltide. Yani 1 kilogram çözelti örneğinde Ancak 5 miligram klorür var demektir. Yani bu da ne demek biliyor musun? 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 gram demektir. Yani çok çok az olması lazım. Bu durumda hani 5 gram diyorsak bu 5000 ppm'e denk gelir. Bu ifademiz de yanlış oldu. Hadi bakalım devam edelim. Ppm toprak, içme suyu ve bazı gıdalar, kimyasallar ve kozmetiklerin ne yapıyor? Analizinde kullanılır. Doğru. Yani buradaki maddelerin analizinde biz bunu kullanabiliyoruz. O yüzden bu da doğru. Çünkü orada çok eser miktarda madde olduğu için bu eser miktardaki maddeleri doğru bir şekilde tespit edebiliriz burada. Doğru yanlış yanlış doğru da ben nereden çıkarım? C şıkkından çıkarım. Cevap da C seçeneği olur deriz. Geldik 9'a. Şimdi bak güzel bir sorumuz var burada. Şimdi ben burada bir miktar kalsiyum bromür katısının demiş 30 gram su içerisine eklenmesiyle, şimdi bak 30 gram suyum varmış benim burada. 30 gram suya ben mesela m gram ne atıyorum? Kalsiyum bromür atıyorum. Ve bak 3 gram görüyorum değil mi? 3 gram ne? Dipte kalan çözülmeyen miktar. Ha, demek ki böyle dipte katısıyla dengede olan çözeltilere biz doygun çözeltiler diyoruz. Yani çözebileceğini çözmüş, çözemediği dipte kalmış. Önemli burası. Peki ne kadar çözülmüş bu durumda? Tabii bak m gram atmıştım ya. 3 gram çöktüğü için demek ki m-3 gram çözündü diyebilirim. Evet, bu kadar çözündü diye ben bunu yazarım. Şimdi bize diyor ki çözeltinin kütlece yüzde derişimi %25 olduğuna göre suya eklenen kalsiyum bromür nedir? Şimdi neydi olayım? Formül olarak baktım. Formülden yapayım bu soruyu da. Hani kütlece yüzde derişim eşittir diyeceğim. Tamam mı? Neydi olayım? Çözünen kütlesi bölü, değil mi? Çözünen burası bölü çözelti kütlesi. Evet. Arkadaşlar bir geri geleyim, olmadı. Evet. Çözünen kütlesi bölü çözelti kütlesi çarpı 100 diyeyim. Şimdi bak bu %25'miş. Hemen yerine yazıyorum. 25 eşittir diyeceğim. Çözünen kütlemiz ne kadar? M-3. Evet. Bölü çözelti kütlemiz ne kadar? Bak 30 gram suyumuz var değil mi? M-3 de çözündü. O zaman bu durumda hani baktığımda hepsini topladığımda aslında 30 artı M-3 yani 27 artı M olur mu? Çarpı formülden gelen 100. İşte ben buradan aslında M'i bulacağım. Görüyor musunuz? Bu olay bu. Peki bu durumda bak 1'e 4 kalıyor mu? Evet gördük. 4M eksi 12 eşittir 27 artı M'dir. Evet 3M eşittir 39. M de buradan 13 geldi. İşte ben işlemimi yapmış oldum. Cevap da bu durumda C seçeneği oldu deriz. Ya da şöyle bir şey diyebilirsin. Ne kadar çözündü? Hemen bakalım şimdi bak. Diyor ki 30 gram suyum var. İşte X kadar çözündü diyelim, tamam mı? O zaman şimdi hani bizim elimizde çözünen X kadar çözeltimiz 30 gram suyum ya, 30 artı X eşittir diyeceğim. 25 bölü 100 yani %25 demek çözünen miktar. Bak buradan çözünen miktar zaten 10 gram gelir. X'i ben buradan buluyorum. Bana başlangıçta kütleyi soruyordu. 3 gram dipte olduğuna göre demek ki M dediğimiz şey aslında çözünenle beraber dipte kalan 3 gram olduğuna göre 10 artı 3'ten 13'te diyebilirdik. İkisi de olabilir.
Geldik dersimizin son sorusuna. Bak şimdi benim burada katısıyla dengede olan bir çözeltim var. Böyle çözeltilere ben ne diyorum biliyor musun? Böyle çözeltiler doygun çözeltiler. Yani çözebileceğini çözmüş, çözemediği dipte kalmış. Bu çözeltiyi doygun çözelti olarak anlamlandırabiliyoruz. Şimdi demiş ki bize ben bunu bu katının bir kısmını çözmeye yetecek kadar saf su ilavesi yapıyorum. Mesela yani şöyle ki yani yine ilave ettiğim su sayesinde katı çözünüyor da mesela atıyorum dipte 40 gram katı vardı diyelim. Şimdi sen su ilavesi yaptın buraya. Dipte 10 gram katı kaldı. Evet. Pekala. Bu durumda ne olur bak. Çözelti kütlesini düşünelim. Çözelti kütlesi nedir? Tabii ki çözücü kütlesi artı çözünen kütlesi demek değil mi? Evet doğru. Sen şimdi su ilavesi yaptın, çözücü kütlesini artırdın. Dipte de bir miktar katıyı çözdüğün için çözünen kütlesi de arttı ve bu durumda çözelti kütlesi zaten artmış oldu. Bize hangisi yanlıştır diye soruyor. Bakalım şimdi. Çözeltiden toplam kütlesi artar. Evet doğru. Çözeltinin toplam kütlesi artar ifadesini doğru kabul edeceğiz. Peki X maddesinin çözeltisindeki kütle yüzde derişim azalır mı? Hayır, değişmez. Bak şöyle ki gene doygun çözelti olduğu için kütle yüzde derişimi aynı. Yani bizim ilave ettiğimiz su aynı oranda katı çözecek. Ha şöyle deseydi çözebileceğinden fazla miktarda su ilavesi yapsaydım evet doğruydu. Ama çözebileceği kadar ya da işte çözebileceğinden daha az miktarda su ilavesi yaparsam sonuçta derişim değişmez. Sonuçta bak çözünen kütlesi evet şöyle ki bak şöyle olay ne? Derişim dediğimiz şey şu. Şimdi su kütlesi bölü çözünen kütlesi gibi düşünelim. Su kütlesi arttı. Çözünen kütlesi de aynı oranda arttığı için bu değişmez, sabit kalır. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Peki çözelti başlangıca göre daha seyreltik hale gelir mi? Hayır, derişim değişmediğine göre seyreltik falan değil. Aynı derişimde kalmış oluyor. Çözeltimiz yine doygun zaten. Katı X maddesinin kütlesi azalır. Evet, başlangıçta 40 gram vardı. Şimdi 10 gram katı kaldı diye kabul ettik ya. O yüzden katı X kütlesinin miktarı arttı. 30 gram çözeltiye geçti çünkü. O yüzden bu da doğru geliyor. Bize hangisi yanlıştır diye sormuş. O yüzden cevap da bu durumda ne olur? C seçeneği olur deriz. Evet gençler bak test 69'u bitirdik. İnşallah anlamışsınızdır. Şimdi bak 2 saat sonra test 70 geliyor. Ama benim size tavsiyem tabii ki siz bu soru video gelmeden önce bir çözmenize bakın. O soruları bir çözmeye çalışın arkadaşlar. Ben çözerken de siz en azından çözümleri izlerseniz bak daha kalıcı olacağını düşünelim. Arkadaşlar hedefimiz full. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.